Akrabalar ve Akbabalar programına hoş geldiniz. Bugün leşten, insan psikolojisinden, faydacılıktan, vurdum duymazlıktan bahsedeceğiz. Yanımızda bir akrabamız var. Uzak bir akraba. Hoş geldin Cevat abi.
Sağ ol canım.
Cevat abi en sevdiğim film ne? Tango Cash. Ben Marvel falan dışı bilmiyorum. Fenomen biliyorum. Cevat abi, Cevat mıydın sen? Siktir git.
Ha.
Senden de hoşlanmadım zaten. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başka şeyden konuşacağım. Ben stand-up showman, animatör, yaşam koçu, psişik, golf ustası, Tayyar Çolak. <laughs> Hoş geldim. Hoş bulduk Tayyar abi. Nasılsın canım? İyi değilim. İyi ol o zaman. Sen nasılsın? Bomba gibi. Mesela dışarıda geziyorsun. Birisi vay Tayyar abi dediği zaman dönüp ona bomba gibiyim demeyeceksin. Önce nasılsın diye sormasını bekle. Ondan sonra patlat. Kımız için. Kımız içen. Üzüm yiyin. Acıyı dövmeyin. İnsan olun.
Merhaba Tayyar'cığım, ben senin sağlığından endişe ediyorum, o yüzden aradım.
Niye ki?
İyi misin?
Sana ne ki? Aptal! Özür dilerim. Bazen yakınlarınıza kızarsınız. İki düşün bir konuşun. Sonra kendiniz üzülürsünüz.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Zafer Lüfer. <laughs> Güzel değil mi isim? Sağ ol. Şimdi bugünkü programımızda öncelikle bir şarkıyla gireyim diyorum. Bu şeyden yeni fenomenlerin Seymen'in bestesi. Hemen söyleyeceğim.
Hop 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 kardeşim, ne yapıyorsun sen ya?
Abi kusura bakma ya.
Yasak. Kapat. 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 Al şunu. Al şunları. Şunları al. Al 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 al. Ondan sonra çadırlara vurdu. Tekmelediler. Girdiler. Sonra gözyaşı. Ondan sonra da ben yapmadım dedi. Niye? Kandırıldık abi. Kimi kandırdı? Kimle konuşuyorsun? Ne ima ediyor bunlar? Bunları biliyor. Biz bunları çok iyi biliyoruz. Şimdi de kapını. Dış dış dış. Dış dış yıkama yap lan. Yıkama yalama. Abi. Merhaba. Ben yancıyım. Kimin yancısısın? Vallahi kimde para varsa kimde güç varsa ona yancıyım abi. Yakalayın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Epeyce geciktik ama geldik. Siz kimsiniz? Silahlı kuvvetler değiliz. Silahsız kuvvetler değiliz. Kuvvetler ayrılığı değiliz. Peki ama biz kimiz? Deliyiz. <laughs> Kaç kaç kaç. Deli geliyor abi. Nerede deli? Burada. <coughs> Kaç.
Isırdı abi. Nereden ısırdı? Aç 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 aç. Merhaba arkadaşlar. Taş taş taşlar. Programımız başlar. Baş baş başlar. Tat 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 taşlar. Taş taş taşlar.
Sence bu yaptığın akla mantığa uygun mu? Değil. Ben size sormadım. Beyefendiye sordum. Evet sana sordum. Bana mı abi? Hayır sana değil. Yanındaki beyefendi. Bu elini indir. Böyle orman kanunlarıyla halledeceksek işimizi. Ah buldum. Sabri Bey'le Aykut Oray. Hayır Mehmet Akan'la katil. Ah deliriyorum. İyi günler. Şimdi biz Facebook'tan geliyoruz. <laughs> Vallahi bir süredir uğraşalım dedik. Epeyce seni mimledik çünkü. Kafana girdik şimdi. İyice patlatmadan bizimkilere. Ondan sonra Hakkari Yüksekova düğünlerinden sokak kavgalarına, yemekle başladı uzak doğudan falan. Buralara geldik. Sırp aşçıyı atlamayalım. Atlama. İyi günler. Selamünaleyküm. Zaman kaybediyormuşsun.
Evet.
Demek ki kaybedecek zamanım var. O zaman biraz da bize zaman ver. He? Alalım mı zamanını? Yaptığınız hoş değil. Bizim de gönlümüz boş değil.
Türkiye koskoca bir dolmuştur. Gazla. Merhaba arkadaşlar. Şakşak Bezikoğlu ben. Şimdi daşak falan diyen oluyor. Daha önce benim kanalım küfür yüzünden kapandı. Mağdur oldum bak, bütün emekler falan gitti. Yakmayın beni. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar benim çalışma alanımı anlamamış. Arkadaşım ben köpek müziği bestecisiyim. Köpek. Eski midi sanatçısıyım. Midi midi. Elektronik müzik ara birimi. Ondan sonra baktım bu sektörde bana da yeri var. Kendim gittim. Şimdi Kaliforniya'da yaşıyorum. Acayip parayı da kazandık. Kafayı da çekiyoruz burada. Acayip oldu. Fakat kardeş burada da bir olaylar çıkıyor. Vallahi kara kara adamlar. Kardeş yanlış anlaşılmasın, ben ırkçıyım. Ku Klux Klancıyız. Güneyli. Amerika çiftlik dansı. Texas. Yer. Koy boy. Brokeback Mountain mı? Kardeş bana öyle şeyler söyleme bak. Biz Amerika'nın şeyiyiz kardeş. Yayıyla okuyla anladın mı? Trumpçuyuz. Adamın sarı kabarık saçlısını severiz biz. Kardeş zamanında Kızılderililere yaptığımızı yarın öbür gün de sana yaptırtma kardeş. Gelirim bak evini işgal ederim. Sızarım. Selam arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok da güzel bir kanalım olacak. İnşallah hep birlikte büyütürsek. Şimdi o yüzden yorumlar yazalım, anket yapalım, hediye verelim, çekiliş yapalım. Adresi gelin, telefonla arayın, mail atalım, ondan gidelim, blog yapalım. Hop telefonla. Merhaba, Instagram kanalınızla daha fazla kişiye ulaşmak ister misiniz? O zaman doğru yerdesiniz. Hıfzı Kalafat Tanıtım Hizmetleri. Ben Remzi Kalafat. Babamın aldığı yerden geliyorum. Kendisi kaçtı bizi. Remzi abi boş ver. Bak ben başka bir işe gir. Başka işe gir. Hayır ben bu işte uzmanlaşmak istiyorum. Rahmetli babam uçak pilotuydu ben. <laughs> Bari cerrah olsaydı. Remzi abi bak çok dert ediyorsun kendine. Ya birinci derece mason bile olamadım ben ya. Sıkıntılıyım. Rotary, rotary. Hiçbir şey yok. Bari Kavaklı Derem Derneği'ni alsalar. Yok oraya da almıyor. İyi değilim. Kuğulu Park'ta kuğuları sarılıyorum. Onlar da kaçıyor. Ankara'yı bilmeyen de bizi Kuğulu Park. <laughs>
Merhabalar, ben Cabbar Canavaroğlu. Televizyon starıyım. Tele bir, Halk T V, K R T. Eskiden Ulusal'da çıkıyordum. Ondan sonra İsmail Küçükyaka, Greyfurt. <laughs> Bazı esprilerim var, şakalarım var arkadaş ortamında. Çok gülünen bir insanım. En çok sevdiğim şakam. Dur bir düşüneyim. Vallahi fıkra anlatıyorum ben. Muazzam fıkra anlatıyorum. Ee, yabancı dil taklidi yapıyorum, bilen bilir. Ondan sonra kelime şakası yapıyorum. Vallahi futbol yorumlarım var. Kendi kendime böyle eskiden Erman Cöroğlu, Halit Kıvanç. Öteki neydi ya? Ha, onlar gibi program yapıyorum.
Kusura bakmayın, balla kesiyorum sözü. Ben de balı çok severim. <laughs> Abim gelin programı olun. Dayanamadım, ben de geldim. Ben Zafer Çalar. Efendime söyleyeyim. Abim gelin konuğu olacaktım. Gel gör ki aldım programı nereye götüreceğim bak. Bak. <laughs>
Yalnız biz Cabbar Bey'i izlemek için geldik. Cabbar Bey izliyor ya.
Ne diyorsun anlamıyorum dayı.
Cabbar.
Anlamıyorum.
Selamun aleyküm abi, hatırladın mı beni? Kombici Rıza. Şimdi sosyal medya uzmanı oldum abi. Bak şimdi son günlerde Facebook'a bakıyor mu? Kim revaçta? İbrahim Tatlıses değil mi? İşte o bizim firmada.
Birileri bir yerlerden düğmelere basıyor abi. Bak şimdi İbrahim Tatlıses'i geri çıkarıyorlar. Sonra tekrar onu çıkaracaklar. Abi bu işler inanılmaz işler abi. Acayip para dönüyor. Herkes bu işin içinde. Deniz Arcak, Mehmet Ali Birendamoğlu, Zafer Algöz, Arif Tırpan. O da benim takip ettiğim bir sanatçı abimiz.
Merhabalar, ben sosyal medyanın gücüne inanıyorum ve bizi yakınlaştırdığını düşünüyorum. Ne mutlu insanoğluna. İyi günler. Ben bir süredir bilim alanında acayip çalışmalar yapıyordum ama maalesef projelerim çalındı. O yüzden birazcık zevkim kaçtı açıkçası. Buradan da beni benden alanlara alacağınız olsun. Gidin bakalım nereye kadar gideceksiniz. Duyduk, çok üzüldük. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Bizim yapabileceğimiz. Siz kimsiniz? Hiç kimse.
Hocam demiş, özledik, nerelerdesin? Allah hayatım, kah oradayım, kah buradayım. Kah bedende, kah ruhtayım. Kah uyuyorum, kah rüyadayım. Kah iki ayak, kah dört ayak. Düşünüyorum öyleyse varım. Düşünsene, en değerli sözcüklerin bile klişe olduğu bir zamanda yaşıyorsun. Her şey algıdan ibaret. Tamamıyla bir güven meselesi olmuş hayat. Göz boyama. Ne diyorduk? Doğaçlama.
Bazen dişini sıkacaksın, bazen sıkamayacaksın. Bazen bağıracaksın, boğazın acıyacak, sonra pişman olacaksın kendime ve karşımdakine ne yaptım diye. Bazen bir insan aslında bildiğin halde gözüne sokacak. Ben sana kazık atıyorum diye. Dayanacaksın, sabredeceksin, düşüneceksin, doğruyu bulacaksın. Doğruyu bulduktan sonra da şunu soracaksın. Ne içindi? He?